Evet.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bakın kim geldi. Tahmin etsinler önce, söyleme Kemal. Tahmin edelim bakalım bu karakter kim? Evet, elindeki ne? Ona yardımcı olsun tahmin etmelerinde. Evet, kırmızı bir top. İçine bakalım, o topun içinde bir şeyler var gibi ses çıkıyor.
Pikachu.
Ne? O zaman ben tahmin ettim bunun ne olduğunu. Bu bir Pokemon kıyafeti. O zaman sen yoksa Pokemon ustası Ash misin? Pokemon ustası Kemal mi oldun? Bu bir Ash kıyafeti mi? Nereden geldi bu kıyafet? Nereden aldın?
Antalya'dan.
Antalya nereden çıktı ya? Uzaklardan mı geldi? Vay be.
Evet.
Çok iyiymiş bu. Eldivenleri de var Kemal. Ama eldivenleri biraz büyük gelmiş sana sanki.
Yok. Yok.
Şapkası aynısı ya. Elbisesi de aynı. Montu da, eldivenler de aynı. İçinde de yeşil kıyafet giyiyordu Ash hep. Sen de yeşil giymişsin. Altına da mavi pantolon giyiyordu. Sen de öyle giymişsin. Birebir aynı olmuşsunuz ya. Tam bir Ash kıyafeti olmuş bu. Aa, Pokemon'larında mı var? Bakıyoruz. Oo, Charmander.
Charmander. Şaka.
Squirtle.
Black Pikachu.
Pikachu. Meow.
Hı?
And ve Eevee.
İyi.
Evet, aslında diğer Pokemon'ların da var değil mi Kemal?
Ama mantarı ben biliyorum, mantar.
18 tane.
Brrr, bak mantar.
Evet. <laughs> Jigglypuff var.
Öyle koku.
Jigglypuff'ın küçüklüğü var. Pikachu var birkaç tane.
Hayali.
Başka? Smoke var.
Pikachu ama Pikachu'nun hepsini
Kurbağa Pokemon falan. Bayağı Pokemon figürü daha var aslında ama senin en sevdiklerin tabii ki bunlar. Kemal'in en sevdiği bunlar arkadaşlar. Pikachu, Charmander, Squirtle, Eevee and Meow.
ama en sevdiğim, daha çok sevdiğim Pikachu.
Aa, bizim hiç Bulbasaur'ımız yok herhalde Kemal.
Aa bak.
Ama şey gelecek ya, 12 tane Pokeball gelecek ya diğer Pokemon'ları yakalamak için. Belki onların içinde karakterler de çıkacak.
Evet.
Bulbasaur gelebilir.
Aa, Pikachu da gel. Elemen maçı gelir.
Eleanor mu? Pikachu'nun en gelişmiş hali.
Evet.
Wow. Gelebilir.
Ama Raichu da var.
Charizard da gelebilir o zaman.
Charizard. Aa, bunlar bir
Blastoise.
Persia.
Charmander, Blastoise, Persian kedinin gelişmiş hali. Eevee zaten kaç tane gelişmiş oluyor? O zaten bir sürü.
Bir sürü koy.
Onun hepsinin gelmesi <laughs> biraz zor o. Çünkü 10 tane falan karaktere dönüşüyor oğlu.
Evet, bir sürü. Mavi işte birkaç tane var. Yeşil de var.
Birebir aynısı olmuşsun eşin Kemal ya. Çocukluğuma gittim ya.
Çocukluğum sen de mi giymek istedin yok?
Ben çocukken evet ya. Benim olsaydı çok sevinirdim böyle bir kıyafet. Çünkü ben çocukken Pokemon izlemeyi çok seviyordum ve
Eşi görünce eş.
eş tabii eş herkes. Bütün arkadaşlarım benim herkes eş olmak istiyordu yani. Herkes eş olmak istiyordu. Kim onun kıyafetini giyseydi çok güzel olurdu. Ama şimdi sen giyebildin böyle. Çok güzel. Çok da uzaktan sipariş ettik. Ta arkadaşlar AliExpress'ten aldık.
Ama Pikachu da hemen gelirdi.
Çin'den geldi.
Pikachu hemen gelirdi.
Evet, haklısın. Yani daha hızlı gelebilir. Geliyor.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Zaten bunları da 18 tane şey bulmuştuk. Figür. Bunu nereden bulmuştuk? Marketten bulmuştuk bunları değil mi?
Şey marketin.
Evet, o markete gitmiştik. Orada bulmuştuk.
Gel.
Oyun hamuru almaya gittiğimizde denk gelmişti şansımıza. Pokemon kartlarım var.
Evet.
Tasolarım var. Onlarla ilgili video çekmiştik değil mi? Kanalda var. Pokemon kartları, tasolar. Bu figürleri de çekmiştik aslında. Bu şeyleri de çekmiştik. Şimdi eş kıyafetini çektik ve Pokeball'larımız eksik. Bir tane Pokeball'umuz vardı ama Kemal bunu birazcık kırdı.
Kırdım.
Şimdi 12 tane söyledik ve Pokeball bir tane değil aslında. Bunu Pokemon izleyenler bilirler.
Ama bunu.
Pokeball sadece kırmızı olmuyor değil mi?
Hı.
Mavisi, turuncusu, sarısı her Pokemon'u yani farklı Pokemon,
Bak burası gri, ortası gri.
evet, farklı Pokemon'ları yakalamak için farklı Pokeball'lar var. Biz onların hepsinden söyledik. Bakalım neler gelecek.
Ama mavi olan çok güçlü.
Evet, onlar da çok uzaktan geliyor. Onları da Çin'den aldık. Onların da gelmesi zaman alıyor ama yarın gelmesini bekliyoruz artık onların da. Yani hemen yakın bir zamanda bu videonun arkasından onların da Pokeball'ların da videosu gelecek galiba, değil mi Kemal?
Ama bunu
Onları da çeker miyiz arkadaşlarımıza?
evet.
Çekeriz değil mi?
Baba hani şöyle elektrik var ya, onda eleme uğraşı olabilir.
Efendim? Hı hı. Evet. Bu eldivenin şöyle bir şeyi var Kemal. Sana fark edeyim. Bir şey fark ettim ben. Mesela burası düz tarafı. Ama burayı içeri dikmeleri gerekirken dışarıya dikmişler. Yani bunu birazcık ters dikmişler. Bunu annem düzeltebilir mi bilmiyorum. Anneannem kesin düzeltir de. Mesela bunun düz tarafı burası. Altının. Burası düz tarafı. Bakın dikişlerine. Ama bu sefer burası ters geliyor. Çünkü bunun da düz tarafı burası. Bakın dikiş izi gözükmüyor. Düzü burası. Yani ters dikmişler. Ya böyle altı düz olacak ya üstü düz olacak. Sen de böyle giymeyi tercih ettin. İstersen böyle de giyebilirsin bunu. Yani böyle de giyebilirsin.
Ama böyle daha güzel yapış.
Bunun değişimini şey yapabiliriz bence. Bunu terziye de yaptırabiliriz. Düzelttirebiliriz.
Ama bunu...
Biz de yapabiliriz diye düşünüyorum. Hadi bakalım bir bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz.